Bu videoda bir önceki videoda oluşturduğumuz cümleyi nasıl uygulayacağımızı, vücut noktalarında hangi noktaları nasıl uygulayacağımızı sizlere göstereceğim. Cümlemizin net bir şekilde oluşturduktan ve yazdıktan sonra önümüzde durabilir. Ben şimdi aklımdan söyleyeceğim. Takılabilirim. Takılırsam önemli değil. Bunlara sizin de takılmanıza gerek yok ama cümlenizi özellikle duyguları çalışmak önemli. Şimdi burada önemli olan şey, bunu birkaç şekilde yapabilirsiniz uygulamayı. Öncelikle ben noktaları göstermek istiyorum ve nasıl uygulama yaptığımızı göstermek istiyorum. Sonra nüanslarını tek tek anlatacağım. Uygulama biçimlerini ayrı ayrı videolarda sizlere göstereceğim. Şimdi vuruşlarda elimizin alt kısmına karate kesme denilen kısma, şu kısımlara vuruş yapıyoruz. İki parmakla ya da bütün elle vurabilirsiniz. Çok sert değil, çok hafif de değil. Böyle vurduğunuzu hissedeceksiniz burada. Kemik var bunun altında. Her noktanın altında kemik var. Dolayısıyla o kemikte bunu hafif hissetmek gerekiyor. Vuruş yaparken cümlemizi baştan sona söylüyoruz ve bunu 3 kez tekrar ediyoruz. Annemi düşündüğümde hissettiğim bu acıya, üzüntüye ve kaygıya rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyor ve seviyorum. Anneme baktığımda hissettiğim bu acıya, üzüntüye ve kaygıya rağmen ben kendimi tamamen kabul ediyorum ve seviyorum. Anneme baktığımda hissettiğim bu acıya, bu üzüntüye ve bu kaygıya rağmen ben kendimi tamamen kabul ediyorum ve seviyorum. Sonrasında bunu yaptıktan sonra sadece duyguları söyleyerek vücudun belli noktalarına, şimdi onları gösteriyorum. Birincisi baş, vururken sadece duyguyu söylüyoruz ve minimum 3 kez bunu yapmamız gerekiyor, söylememiz gerekiyor. O söylediğimiz kısımda ne kadar vuruyorsak o kadar vuruyoruz. Şöyle bu acı, bu acı, bu acı. Sonra şu noktaya geldik. Kaşın iç tarafı. Bu acı, bu acı, bu acı. Sonra bu kısmı, kaşın diğer kısmına geliyoruz. Yan tarafı bu acı, bu acı, bu acı. Minimum 3 kez, daha fazla da yapabilirsiniz. Sonra altında bu acı, gözün altında bu acı, altına bu acı, bu acı, bu acı. Sonra burnun altına ve dudağın üst dudağın üst arasına bu acı, bu acı, bu acı. Sonra çenenin hemen ortasına bu acı, bu acı, bu acı. Yüzdeki kısımlar bitti. Baştaki kısımlar. Şimdi de vücutta iki nokta var. Bir tanesi şuradaki iki tane böyle yuvarlak kemik vardır. Bunlar köprücük kemiği. O köprücük kemiğin tam üstüne vuruyorsun. Sağ sol önemli değil. Hangisini isterseniz vurabilirsiniz. Tam ona vururken bu acı, bu acı, bu acı. En az 3 kez. Sonra koltuk altına vuruyoruz. Şu koltuğun altına bir elle, öteki koltuk altına bir bu acı, bu acı, bu acı.
Teknik bu. Buna bir tur diyoruz. Bütün noktaları vurmaya şey hariç, bu hazırlık cümlesi hariç. Buna bir tur diyoruz. Şimdi tekrar başlıyoruz. Bu acı, bu acı, bu acı, bu acı, bu acı diye devam ediyor. Şimdi bunu tek bir duyguyu en az 3-4 tur yapmanız gerekiyor. Baştan sona ya da farklı yöntemlerle yapabilirsiniz. Yani herhangi bir duyguyu 3-4 tur yaptıktan sonra sonraki duyguya geçebilirsiniz. Sonra tekrar buraya vurmaya gerek kalmadan 3 tur yaptığımı varsayalım şimdi. Sonrasında diğer duyguya geçiyorum. Aynen buradan bu üzüntü, bu üzüntü, bu üzüntü, bu üzüntü, bu üzüntü. Gözlerimi kapatabiliriz. Bu üzüntü, bu üzüntü, bu üzüntü, bu üzüntü, bu üzüntü. Bu üzüntü. Aynı noktaların hepsini tekrar ediyorum. Bu üzüntü, bu üzüntü, bu üzüntü, bu üzüntü. Bir tur daha bitti. İstersen 2-3, yani en az 3 tur yapmam gerekiyor. Bu üzüntü, bu üzüntü. Bir daha yaptım, bir daha yaptım. Sonrasında tekrar duygumuza geçebiliriz. İşte bu kaygı, bu kaygı, bu kaygı, bu kaygı, bu kaygı, bu kaygı. Bu tek tek cümle, duyguları çalışma yöntemi oluyor.